Merhabalar arkadaşlar, Forevergaming'e hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yeni oynuyoruz işte ya. Yine klasik. Hey klasik. Hey bab. Gene kazanamayacağız değil mi? Yanımda Tuna mı varmış da? Tunakmış pardon. Tövbe estağfurullah. Yumak der gibi. Let's go. Let's go to the right. Oba! Oba! Ses. Oy! Taş kılıçlı. Oy! Ne haber? Oy! Abi durun. Her yerdesiniz. Hey git. Abi dizmişim ben burada, bana dalmayın. Aa çıkış. Oha adam da dizmiş. Şu soldaki chest'e gittiniz mi? Soldaki chest'e kimse gitmedi. Yaşasın. Tamam gitmiş, vazgeçtim. Neyse, diamond'ım ve iron'um var. Diamond and iron. Chest. Oba. Şu adamın bir şeyi var mıdır acaba? Hadi. Iron set. Iron set olması haricinde pek bir şey yok. Hey Pampa. Oradan düşsen çok güzel olur. Thanks bro. Arkamdan kimse gelmesin. Ups. Ups. Şuraya. Ups. Uy. Okay. Let's go. Kimse gelmesin please, burası çok kötü bir yer. Hadi gidelim. Adamı güzel uçurdum. Aşağıda biri mi var? Yok. Var mı? Abi bu map'te adam öldürerek kazanacaksınız. Yoksa başka şansınız yok. Tabi o da adam öldürebilmenize kalmış. Ki ben kendimden şüpheliyim. Zaten mal gibi bir map. Burada FPS çok düşük. Mal map. Adam nerede? Şurada adam var mı? Adam var mı adam? Adam var mı adam? Hey man. Come on. Kimse yok galiba. Girelim mi? Neyse girelim içeri. İçeride chest var ama oyunum güzel kasıyor değil mi? Bu map böyle işte abi, mal map. Taş kılıç lazım zaten. Chest açacağız. Burada en üstte chest var. Değil mi?
Şu. Mesela bak şu tip şeyler FPS düşürüyor mal. Aa, 2 diamond. Tıp düz tip düz tip. Crafting please. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ok yapabiliyor mu? Ama şeyim yok. Abi iki tane iron chestplate tüh. Neyse, zenginliğin gözü kör olsun. Takımların canı cehenneme. İkisini de harcadım. Okey, o zaman ben şuraya şunları şöyle şöyle şöyle. Onlar kalsın, onlar güzel silahlar. Ya şu da kalsın. Yani şunu at. Şu var, şu. Okey ya, tamam. Dur çakmak yapayım. Hoş, karlı map'te de çakmak ne boka yarayacaksa artık. Let's go. Dur, kolum kaşınıyor. Au. Omzum acıdı kaşırken. Eğer çok kaybedersem yine kaybettiklerim diye bir şey yaparım. Bir video yaparım. Amaç video yüklemek. Yani tek kolum böyle yarı sakat. Böyle kendimi kastığımda acıyor veya belli hareketleri yapamıyorum. O yüzden böyle kazanmamı beklemeyin yani. Her kazandığımı yükleyemem yani şu anda. Zaten burada çakmak bir işe yarıyor mu abi? Şu yüksek olan yerlerde yanıyor benim bildiğim kadarıyla ama ateş sonuçta abi, mantıken yanması lazım. Önemli olan adam bulmak şu anda. Adam. Adam. Let's go, let's go, let's go. Güçlü müsün sen? 8 kişi kalmış zaten. Deathmatch'i kalsak yeter. Deathmatch'i kalırsam zaten video çıkartmış olacağım. Abi neredesin sen? Oo, sen yukarıdasın. Gördüm seni. I see you baby. I see you dude. Orada ne yapıyorsun ya? Başka kimse yok mu? Sadece sen mi? Güçlü müsün? Ayı geliyor. Ay geliyor. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Totoş. Deathmatch yok mu deathmatch? Yok. Ya üf, hep de üstümdeki şeyler be. Ulan okları da boku bokunu harcadın zaten. Dur, bir tane ıskalamıştı ama. Nereye attın? Ya dodoş musun, totoş musun, ne boksun sen? Üf. Where are you? Neyse, başka adamlara gidelim. Hey man. Şu ok taktiğine, ay olta taktiğine alışmam lazım.
Bak şimdi 3-1. 3-1. Yani bak böyle 3 sağ 1. 3 sağ 1. Ona alışmak lazım ya. Bunu kavgada yapmak lazım. Aha adam. Tıps, tıps, tıps. Hey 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 hey. Come on come on. Let's go let's go let's go. Hey bro. O lan hile misin yoksa FPS'ten mi öyle oldun? Hey bro. Hey. Hey. Oh. Oh ne vuruyorsun? Ayı. Aa diamond. Beni koruyun. Cover me. Diamond aldım. Başka. Abi hep dandirik dandirik bir pantolonunuz yok mu Iron? Hepiniz mi eziksiniz ulan? 6 kişi kaldık. Ya lan al al karpuz aldım. At abi şununla. Şunları al. Okey. Başka adam. Başka adam. Bir hadi abi. İki, aha abi. Abi deathmatch. Abi video çıkardım. İnşallah takım yoktur. Ben video çıkardım da yani sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Takım varsa sıçtık çünkü. Uf, tü, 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 tü. Yandık ya. Aha adam lan. Hey dude. Hey. Hey, deathmatch'i bekleyelim mi? Bekleyelim mi deathmatch'i? Bence bekleyelim be. Gelme abi. Abi adam team yaparak koşuyor. Lan mal. <laughs> Hey bro. Wait to deathmatch. Tıp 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 tıp. Aa Utku geldi lan. Hey Utku. Tıp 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 tıp. Yaşasın Utku geldi. Utku ok atsana pampa. Videodayım. Evet, altı yamamız yok. Sen niye teamsin lan? A A A Oha! Ölsene lan. Abi o diğeri bana geliyor. Kış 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 kış.
Gel. Gel, ikinizi de öldüreceğim. Kazanacağım tek başıma. Tek başıma olan. Aa. Son anda yakmayı başardı Totoş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ay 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 ay, vurma vurma. Hay sıçayım. İbne Utku. Ok atay. Öf be. Öf be. İkisini de alıyordum. Yakmaya iyiydi valla. Neyse o zaman ben bir video çıkartmış oldum böylelikle. İzlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Ben siz like atmayı unutmayın. Tek başıma böyle falan filan. Hadi bay bay.